Niyetler ve seçimleri örneklendiriyorum. Örneğin yalnızsınız ve artık hayatınızda bir yol arkadaşınızın olmasına karar verdiniz. Şimdi niyet kısmına geçiyoruz ve diyoruz ki her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Artık hayatımda bir eşin, bir yol arkadaşının, bir partnerin ne artık dileğiniz neyse, niyetiniz neyse bunun olmasına niyet ettim diyorsunuz. Bu niyet olduktan sonra istikametiniz belirlenmiş olur ve artık sizin bu niyetinize uygun insanlar hayatınıza çekilir. Fakat bu bir ağacın kökü gibidir. Ağacın kökü vardır ama dalları olmazsa bir canlılık belirtisi yok demektir. Meyve yok, yaprak yok, bir işe yarar mı o ağaç? Hayır. Niyetimiz sağlam. Şimdi geldik yapraklara, dallara, yani seçimlerimize. Bu kişi nasıl olsun? Örneklendireceğiz. Hangi özelliklerde olsun istiyorsanız eğer bunları tek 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 belirteceğiz. Ne olabilir örneğin? İşte sizinle uyumlu olsun, aranızda güzel bir aşk ve sevgi bağı olsun diyebilirsiniz. E, aileniz uyumlu olsun, çevreniz uyumlu olsun diyebilirsiniz. Kişisel gelişiminize katkı sağlayacak birisi olsun diyebilirsiniz. Ee, örneğin ne olabilir? Sizi anlasın, çok konuşmaya ihtiyaç duymadan anlayabilirsiniz. Ya sizi konuşurken sevgiyle, sabırla dinlesin diyebilirsiniz. Cömertlik isteyebilirsiniz. Artık neyse e, seçimleriniz, bu ağacın dallarını ve yapraklarını bu şekilde oluşturacağız. Seçimler bir araya gelerek kökteki canlılığı ortaya çıkarır. Yani tezahür olarak hayatınıza gelir.